Müsait misin oğlum?
Buyur anne. Babam etraflıca her şeyi konuştu zaten. Senin buna ekleyeceğin bir şey var mı?
Sana bir şey sormak istiyorum.
Dinliyorum.
Sen gerçekten bu kızla evlenip aileni terk etmeyi göze alıyor musun?
Benim için kolay mı sanıyorsun anne? Beni buna mecbur bırakan sizsiniz.
Babam bu kadar kararlı konuşmuşken gidip kızı isteyemeyiz. Ama sen onu elinden tutup buraya getirirsen gelinim olarak bağrıma basarım.
Babam onu bu eve sokmaz.
Çok yanılıyorsun. Ben babanı ikna ederim. Yeter ki kız ailesini arkasında bırakmaya ikna olsun. Kolay değil tabii. Böyle istenmeye falan gidilmeyecek. Bakarsın annesini çiğneyemez.